Suratı gitgide bir bulldog'un suratına dönüşen 20. yüzyılın en büyük devlet adamlarından Churchill şöyle bir 40-42 yaşlarındayken Şubat 1916'da, yani 1. Dünya Savaşı'nın tam ortasında düşman siperlerinden çok da uzak olmayan bir noktada az daha Alman topçu ateşiyle ruhunu teslim edecekti. Saat 12 gibi tam da öğlen yemeği sırasında bir Alman topçu güllesi dört bir tarafı kum torbalarıyla kaplanmış içinde Churchill'in de bulunduğu çiftlik evine isabet etti. Ev tabii ki anında bir harabeye döndü. Evin ayakta kalan parçaları arasında şarapnel parçaları vızıldayarak uçuşurken bir tanesi de elemanımızın elindeki feneri parçaladı. Anlayacağınız Churchill birkaç santimle ölümü ıskaladı. E sen koskoca İngiliz Kraliyet Donanmasından sorumlu Denizcilik Bakanıydın. Makamına bakılacak olursa dünyanın en güçlü birkaç kişisinden birisiydin. Hükümdarlar bile senin önünde el öpme sırasına girerdi. Be adam sen deli misin, kafayı mı yedin, ne işin var Alman topçularının burnunun dibinde diye sorsanız yeridir ama sormayın. Churchill'imiz pek bir dertlidir, adeta hayata küsmüştür. Meğer adam cephede tabur komutanı olarak bulunuyormuş. Koskoca Donanma Bakanı'nın tabur komutanlığı ile ne alakası var şimdi? Adam cephede Alman mermilerinin ucunda sanki karşılıksız aşkının acısını çekip düşman kurşun ile kendisini öldürtmek isteyen platonik bir aşık gibiydi. E kolay değil tabii. Vaktiyle ne hayaller kurmuştu Donanma Bakanı olarak. Şimdi ise tabur komutanlığına kadar düşmüştü. Çanakkale muharebelerinde Türk askerleri İngilizleri fesleğen gibi saksıya oturtunca Churchill'in elindeki bakanlık da gitmiştir, başbakanlık hayalleri de. Sokağa çıkamaz hale geldi dense yeridir. Çünkü her nereye gitse halk Churchill'in şekilsiz suratına karşı Çanakkale diye bağırıp duruyordu. Hatta parlamento binasındaki diğer milletvekilleri bile Çanakkale diye bağırıp elemanla alay ediyorlardı. Churchill'i dağa kaldırsalar bu kadar aşağılanmazdı doğrusu. Siyasi kariyerinin tepetaklak gittiği bu çok kritik durumda gene çok kritik bir karar aldı. Alıp başını gidecekti bu diyardan. Ama hemen de o daha karpuz kesecektik bu ne acele diye sormayın. Hiçbir siyasetçinin utanması arlanması yoktur. Sadece hesabı vardır. Hala bir siyasetçiye güveniyorsanız ve oy verme niyetindeyseniz ben demiş olayım da sonra hayal kırıklığı olmasın. Neyse işte bu bizim Churchill the Bulldog hala milletvekiliydi. Ancak cephede bulunmak ve dikkat ediniz sıfırlanmış siyasi kariyerini yeniden ayağa kaldırmak, gelecekte savaş tecrübesini oy itmek için kullanmak niyetindeydi. Sallayacaktı kahramanlık hikayelerini, gene halktan oyunu alacaktı. Askere gitmiş olanlar bilir. Askerlik anıları anlat Allah anlat bir türlü bitmek bilmez. Ben bile 21 gün askerlik yaptım, 6 ay çenem durmadı. Churchill'inki de o hesaptı. Cephede 3-5 ay zaman geçirdikten sonra sivil hayata yani siyasete geri dönebilecek, yüzüne Çanakkale diye höykürenlere de de git ben elde silah cephede vatan görevi yaptım, mermilere kafa uzattım diyebilecekti. Vatanseverlik zırvaları siyasetçilerin ve dahi sokaktaki omurgasız salak vatandaşın elindeki en büyük silahtır. Bu değişmez kadim kuraldır. Gerçi Birinci Dünya Savaşı Churchill'in cephedeki ilk tecrübesi değildi. Savaşa, ölüme, kan ve barut kokusuna yabancı biri hiç değildi.
Dünya liderimiz gibi üniversite mezunu da değildi ama üniversite ayarındaki Kraliyet Harp Akademisi mezunuydu. Süvari subayı olarak İngiltere'nin sömürge savaşlarında çarpışmıştı. Allahu alem kim bilir kaç kelle koparmıştı ya da kopardı mı bilmiyorum. Gerçi kendi ifadesine göre Omdurman'da tabancasıyla birkaç tane Sudanlı mücahidi yakın dövüş esnasında öldürmüş. Ancak arada kelleyi de zor kurtarmış. Böyle olmakla birlikte Churchill Efendi askeri okul mezunu olmasına, hatta savaşmış olmasına rağmen hiç mi hiç kendinde asker kumaşı görmüyordu. Korkak, zayıf veya edilgen birisi değildi. Sadece askerlik konusunda bir kariyer yapmaya niyeti yoktu. 1894'te Harp Okulu'ndan mezun olunca annesinin yazdığı mektuplardan birisine 5 yıllık zorunlu askerlik süremi bitirir bitirmez eve dönerim artık. Askerlik bana göre değil demişti. Gerçekten de askerlik ona göre değildi. Bir kere hiçbir arkadaşı yoktu. Tavrı, tarzı, sınıfsal kökeni itibariyle bayağı kaprisli, hatta kibirli biri olduğundan olsa gerek subaylar arasından arkadaş edinememişti. Tamam askerlik kumaşı yoktu da askerliğe dair mevzuları da hayatı boyunca hep sevdi. Zorunlu askerlik süresini tamamladıktan 5 ay sonra 1899 Eylül'ünde Boer Savaşı'na katıldı. Ancak bu Boer dediğimiz adamlar İngilizlerin hiç mi hiç alışkın olmadığı bir savaş tarzını benimsemiş adamlardı. Bir kere bunlar görünmez heriflerdi. Bir çeşit gerilla savaşı uyguluyor, vurkaç taktikleriyle İngilizlerin canını okuyorlardı. Dünyanın bu en büyük imparatorluğunun bir avuç serseri denebilecek Boer savaşçıları karşısındaki acıklı durumunu şuradan anlayın. Savaşın başında 14 bin İngiliz askeri Boerlere karşı savaşıyordu. Ve Churchill'in iddiasına göre birkaç haftaya kalmaz Boerler yenilirlerdi. Ama öyle olmadı. Uzayan savaşı bir an önce bitirebilmek için imparatorluğun dört bir yanından yüz binlerce İngiliz askeri bölgeye gönderildi. En nihayetinde bölgede 450 bin İngiliz askeri Boerlere karşı savaşıyordu. Bir ara Churchill generallerden birine "Burada işler berbat, Boerler bizi fena kötekliyor, askerlerimiz sürüler halinde esir düşüyor. Ölmeyi göze alamayıp teslim olan bir asker de bırakın gebersin. Sakın ola bu terörist Boerlerle esir takası yapmayalım" babında bir mektup yazdı. İşte büyük lokmaya büyük konuşma dedikleri tam da bu olsa gerek. Çünkü bir süre sonra kendisi de Boerlere esir düştü. Bakın burada size siyasetin ve dünyanın ne kadar ilginç olduğuna dair bir örnek vereyim. Churchill'i esir eden kişilerden birisi o zamanlar 29 yaşındaki eski bir avukat, yani komando Jan Christian Smuts diye birisiydi. Bu Smuts aynı zamanda esir düşmüş olan Churchill'i sorgulayan kişiydi de. Gene aynı Smuts daha sonradan Güney Afrika Cumhuriyeti'nin başbakanı olacak ve İkinci Dünya Savaşı'nda Churchill ile çok yakın bir çalışma arkadaşlığı kuracak. Hitler'e karşı kurulan savaş kabinesinde bakanlık da üstlenecek. Nasıl? Dünün teröristi ve tırnak içinde söylüyorum İngiliz askerinin kanını içen bir katil aradan zaman geçince büyük vatansever oluyor. Siyaset böyle bir şey. Konjonktür değiştikçe vatanseverler vatan haini, vatan hainleri vatansever olur. Büyük düşün insanı ve o yüceler yücesi Keltoş Süleyman Demirel'in dediği üzere dün dündür, bugün bugündür. Dün vatan haini terörist diye yaftaladığınız bir partinin bugün elini öpmeye kapısına düşersiniz. Siyasetçi dediğin yüzüne tükürüldüğünde hiç gocunmadan ya Rabbi şükür diyebilendir. Bizim Churchill'in Boerlerin elindeki bu esareti çok sürmedi yalnız.
Bir süre kampta tutulduktan sonra kaçmayı başardı. Bir de kalemi, hikaye anlatma becerisi güçlü ya, bu başından geçen esareti ve büyük bir kahramanlık sonucunda kaçışını alladı, pulladı, salladı ve siyasi kariyeri için basamak haline getirdi. Bir anda bütün bir İngiliz halkının tanıdığı genç ve atılgan bir yiğide dönüşmüştü. Ama en azından askerliğini kantinde yedek subay olarak geçirip dünya lideri kahraman mavraları atan diplomasız sahtekarlardan değildi. Harbiden de ölümlerden dönmüş, Azrail'in tırpanından zor kurtulmuştu. 1901 yılında da ilk kez milletvekili seçilmeyi becerdi. Daha 27 yaşındaydı. Oradan da Allah yürü ya kulum dedi. Yıllar içinde çeşitli bakanlıklar yaptıktan sonra Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasından kısa bir süre önce, yani 1911 yılında kendisini Donanma Bakanı olarak buldu. Ya da Donanma Bakanı yaptırdı kendisini, ne bileyim. Birkaç yıl içinde dünyanın en güçlü siyasilerinden birisi olmayı becermişti elemanımız. Gerçi deniz yolculuklarından nefret ederdi. Deniz tutuyormuş adamımızı. Ama Donanma Bakanı illa gemiye binecek de dünya turu yapacak diye bir şey yoktu. Herhangi bir siyasetçi üniversite diploması olmadan ekonomist olabiliyorsa denizi sevmeyen Churchill neden Donanma Bakanı olmasındı? Başlangıçta her şey çok güzel gidiyordu. Ama siyasi kariyeri bir anda sıfırlandı. En tepeden en dibe düştü garibim. Birinci Dünya Savaşı başlayınca Çanakkale'ye saldıralım, Türkler direnemez, tereyağına kıl çeker gibi işi halleder, Osmanlı'yı savaş dışına iteriz diyen de bu. Osmanlı Devleti 29 Ekim'de Birinci Dünya Savaşı'na katılınca 3 Kasım'da Çanakkale Boğazı'nın girişindeki Seddülbahir Kalesi'ni gemilerden açtırdığı ateşle dümdüz ettirdi. Bu işi öylesine kolay bir şekilde halletmişti ki elemanın aklına dahiyane bir plan geldi. Çanakkale Boğazı boyunca sıralanmış olan Türk kalelerini, topçu tabyalarını gemilerden açılacak ateşle düzleyeceklerini, ardından Boğaz'daki mayınları temizleyip İstanbul'a ulaşacaklarını hesapladı. Manda kaymağı, bol kadayıf gibi bütün bir Osmanlı İmparatorluğunu afiyetle gövdeye indirebileceğini düşünüyordu. Ancak Londra'daki hesap Çanakkale çarşısına uymadı. Adamlar, yani Londra'daki İngiliz bakanlar zaferden o kadar eminlerdi ki 18 Mart sabahı Osmanlı'yı nasıl parçalayacaklarını, hangi ülkenin Osmanlı'dan hangi parçayı alacağını tartışıyorlardı. O kadar da eminlerdi. Churchill Efendi'nin de keyfi yerindeydi. Gerçekten de Boğaz'ı hayal ettiği gibi kolayca geçip Osmanlı'yı savaş dışına itebilse haftasında başbakan olması garantiydi desem abartmış olmam herhalde. Şöyle diyeyim, İngilizlerin Çanakkale saldırısı başarılı olsa savaş en geç 1916'da biterdi. Çünkü Rus savaş makinesinin İngiliz sanayisinin üreteceği dişlilere, yani askeri ekipmanlara, toplara, tüfeklere, mühimmata, hatta inanması zor ama petrole ve tahıla ihtiyacı vardı. Rus yetkililer askerlerine giydirecek postal bile bulamıyorlardı. Bunlar olmadan Rusya'nın savaşı başarıyla sonuçlandırması da pek de mümkün görünmüyordu. Ama olmadı işte, İngilizler beceremedi. Çanakkale Boğazı'na yapılan İngiliz saldırısı püskürtüldü. Püskürtülmek ne kelime, İngiliz filosu düzlendi. Rezalet öylesine büyüktü ki 18 Mart'taki yenilgiden 1,5 ay sonra Churchill'e istifanı ver, çek git, gözümüz görmesin seni dendi.
Bu Churchill'in Clementine adında güzeller güzeli bir karısı vardı. Adam ne kadar çirkinse karısı da o kadar güzeldi. Ancak bu Clementine de tıpkı kocası gibi demir bir leblebi. Oldukça sert ve iradeli bir kadınmış. Dediğine göre Çanakkale'deki fiyaskodan sonraki günlerde Churchill canlı cenazeye dönmüş. Hatta öyle ki kadıncağız ta 1960'ların ortalarında, yani Çanakkale'den 50 yıl kadar sonra bile arkadaşlarına o günlerde neler çektiğimi bir ben bilirim bir de Allah. Böyle bir acı, böyle bir ızdırap olamaz. Kocacığım Churchill'in bu darbeden sonra asla ayağa kalkamayacak sandım diyordu. 50 yıl geçmiş kadın hala acısını unutamamış. 18 Mart rezaletinden sonraki günlerde bakanlıktan istifa etmek zorunda bırakılan Churchill hala milletvekiliydi ama çıkmaz sokaktaydı. 41 yaşında ama artık bitmiş bir adamdı. Lakin evde kös kös oturmanın da bir manası yoktu. Hala gençti, hala dinçti. Bari orduya geri döneyim de biraz aksiyon yaşayayım dedi. 11 Kasım 1915'te binbaşı rütbesiyle orduya yeniden girdi ve haftasında cepheye gitti. Böylelikle lekelenmiş siyasi kariyerini biraz olsun temizleyebileceğini düşünüyordu. Ancak öyle düşündüğü kadar da kolay değildi o işler. Almanlarla savaşmak, elinde mızrak götünde yaprak Afrikalı savaşçılara kurşun sıkmaya benzemiyordu. Kendisine bir taburun komutanlığı verildi. Üniformalarını giydi ve siperlere daldı. Ancak şöyle de bir durum vardı. Siperlerde bitlerin, pirelerin, farelerin arasında yaşamak zorunda kalan ve tabii Alman güllesiyle, Alman mermisiyle arada sırada ölen İngiliz askerleri ve diğer subaylar Churchill'e uzaktan bakıp bakıp bu itoğlu yüzünden buralarda sürünüp geberiyoruz diyorlardı. Taburdaki subaylardan birisi daha bismillah birinci dakikada Churchill'in yüzüne karşı buraya gelmeniz konusunda bize sorulmadı dedi. Anlayacağınız bize sorulsaydı seni burada aramızda görmek istemezdik demeye getirdi. Churchill cephedeki ilk gününde askerlerle siperlere doğru yürürken 50 adım geride bıraktığı valizini tabur komutanlarından birisi almış, tıraş takımları hariç olduğu gibi çöpe atmış. Churchill niye böyle yaptığını sorunca da sipere gidiyoruz, tatile değil cevabını aldı. Yani adamı bayağı bayağı aralarında istemiyor askerler. Halbuki bizde olsa böyle bir adamı kaza kurşunuyla sırtından vurup öldürür, eğitim zayiatı derdik. Neyse ki İngiliz askeri bizim kadar zeki değil. Siperlerdeki yerini aldığı ilk günün akşamında Churchill karısı Clementine'e haleti ruhiyesini anlatan bir mektup kaleme aldı. Askerlerin korkunç koşullarda yaşadığını, çöp dağları arasında nefes almanın imkansız olduğunu, dondurucu bir soğuğun altında yağan yağmuru olduğu gibi yediklerini, her tarafın çamur ve balçık içinde olduğunu anlatıyordu. Her taraflarını bit kaplamış, fareler artık insanlardan korkmuyormuş, hatta tam tersine insanlara saldırıyorlarmış. Ve bu fareler öyle bir belaydı ki öldür Allah öldür bitmiyorlardı. Tuzaklar kuruyorlar, terrier cinsi köpekleri kullanıyorlar, hatta yeri geliyor süngülerle öldürüyorlardı da farelerin ardı arkası kesilmiyordu. Büyük belaymış. Churchill'in bulunduğu sektör cephenin sessiz, savaşın ateşin pek de olmadığı bir noktadaydı. Zengin ailenin rahata alışmış züppe çocuğu olarak karısından kendi konforu için bir paket hazırlamasını istedi. İçine de su geçirmez bot, koyun derisinden uyku tulumu, sardalya konservesi, çikolata ve çok özel bir çeşit konyak koymasını istedi.
Siperlerdeki bu ilk günlerinin ardından ortama gitgide alıştı ve kendisine verilen görevleri yerine getirmek için canla başla çalıştı. İlerleyen haftalarda karısına yazdığı mektuplarda soğuğun, yağmurun, karın, çamurun arasında bedensel çalışmanın kendisine verdiği huzurdan bahsediyordu artık. Siper yapımında ve siperlerin tamiratında katır gibi çalıştı. Lojistiğin, yani askerin tayınının, ilacının, silahının, mermisinin sürekli olarak kesintisiz bir şekilde sağlanması için canını dişine taktı. Tabur komutanlarından birisi olduğu için de her gün en az 5 saat taban tepiyor, siperleri dolaşıyor, teftiş ediyordu. Böyle bir teftiş gezisinde genç bir askerin nöbet yerinde uyuyakaldığını gördü. Rapor etse cezası çok ağırdı ama çocuğa kıyamadı. Çocuk uykusunu alıp uyanana kadar onun yerinde nöbet yerinde bekledi. Böyle de yufka yürekli birisi olabiliyordu yeri geldiğinde. Herhalde Allah bu yufka yürekli tarafını görmüş olacak ki tam da o günlerde Churchill'in başından bir olay geçti. Londra'dan arkadaşı da olan generallerden birisi onu akşam yemeğinde çok önemli bir mevzuyu konuşmak üzere cephe gerisindeki karargahına çağırdı. Sana araba göndereyim, yol şoför ayrımında alır dedi. Churchill son derece soğuk ve yağmurlu bir akşam üzeri siperlerden çıktı. Balçığa bata çıka 3 kilometre ötedeki yol ayrımına kadar yürüdü. Bekle Allah bekle, otomobil gelmedi. Meğer otomobil balçığa saplanmış, hareket edemiyormuş. Görüşme iptal edilmiş. Churchill de hay senin gibi general diye diye generalin yedi ceddinden girmiş, yedi göbek ötedeki sulbünden çıkmış ve siperlere geri yürümüş ve bingo. Meğer siperden çıkıp gittikten birkaç dakika sonra sipere bir Alman güllesi düşmüş, bir askeri öldürüp 8-10 askerin de kolunu bacağını koparıp ağır yaralamış. Meğer bir el beni ölümün kıyısından çekip almış diyordu elemanımız. Siperlerdeki hayat zordur. Dolayısıyla askerler dönüşümlü olarak siperlerde yaşarlar. Yani bir tabur siperlerde bir ay kadar kaldıktan sonra cephe gerisine çekilir, garnizon binalarında dinlenirler. Onların yerine yedek askerler sipere girer, bir ay kadar da onlar siperlerde sürünürler. Yoksa kesintisiz bir şekilde birkaç yıl boyunca siperlerde bulunmak mümkün değildir. İşte Churchill de bu cephe gerisine çekildiği haftalarda Fransız askerlerinin bulunduğu siperleri ziyarete gider. Rahatsız adamdır ya, illa hareket edecektir. Bu ziyaretlerden birisinde kendisine Fransız Adrian mihveri hediye edilir. İngiliz miğferi yerine şeklini şemalini pek bir sevdiği bu miğferi cephede bulunduğu süre boyunca da takmaya devam etti. Askerde olmasına, cephede siperde sürülmesine rağmen siyasi muhalifleri Londra'dan müdahil oluyorlar, ayağını kaydırmaya çalışıyorlardı. Cepheye ilk gittiği günlerde İngiliz ordularının başkomutanı General John French'ti. Churchill'le önceden tanışırlar, iyi de anlaşırlardı. John French, Churchill'e Tugay komutanlığı, yani şöyle bir 3-4 bin askerin komutanı olacağı sözünü vermişti. Biraz siperlerde çalış, ortama alış, tecrübe edin, birkaç aya Tugay komutanı yaparım seni demişti. Ama tam da Tugay komutanı olacağı günlerde John French görevinden alındı ve yerine yeni komutan olarak General Douglas Haig geldi. İlk iş olarak da Churchill'in Tugay komutanlığı işini iptal etti. Sana anca tabur komutanlığı veririm. Yani anca 700-800 askerin komutanı olabilirsin. İşine gelirse dedi.
İsterse işine gelmesindi. Çanakkale'de yol açtığı rezalet devam ediyordu. İngiliz askerleri Aralık 1915'te hala Türk süngüsü önünde sürüm sürüm sürünüyorlardı. Bu haliyle İngiltere'ye geri dönse tükürük yağmurundan kendisini kurtaramazdı. Çaresiz General Haig'in verdiği rütbeyi ve görevi kabul etti. 1 Ocak 1916'da yeni birliğinin başına geçti. Bu birlik 6. Tabur olarak da bilinen Royal Scots Fusiliers adındaki bir birlik. Daha doğrusu o birliğin bir alt taburu. Churchill'in geldiği güne kadar ağır savaş tecrübeleri yaşamışlar. Loos ve ardından 1. Ypres muharebelerinde birliğin yarısı cephede kalmış. Geri kalan yarısı da moralsiz, süngüsü düşük bir vaziyetteler. Subaylar ise hem genç hem de tecrübesiz. Churchill bu birliğin başına geçtiği ilk günlerde askerin nefret objesi haline geldi. Nasıl gelmesindi ki 1914'te Almanlarla savaşı başlatan kabinenin en önemli bakanlarından birisiydi. Ve savaşın başlamasının baş suçlularından birisi olarak da görülüyordu. Churchill'in yeni tabur komutanı olduğu haberini alan askerler süngüye davranıp isyana kalkıştı. Neyse ki bunu eyleme dökemediler. Dökseler önce divani harp, sonra da bir duvarın dibi. Askerler yuttular nefretlerini. Ancak gene de homurtular yükseliyordu. Çünkü Beyzademiz de birinci gün siyah bir küheylanın üstünde padişahlar gibi birliği teftişe gelmişti. Yanında da cephede hayatını kolaylaştıracak, konfor sağlayacak alakasız malzemeler getirmişti. Bunlardan birisi de bir çeşit ısıtmalı bir banyoymuş. Belçika'nın o ayazında boku donan askerler ne küfretmişlerdir elemana. Ben olsam ederdim, sizi bilmem. Aynı gün, yani taburdaki birinci gününde Churchill subaylarla bir öğle yemeği yedi ama kimsenin ağzını bıçak açmıyordu. Yemeğin sonunda Churchill subaylarına hitaben, "Efendiler, benimle olan kazanır, bana karşı hareket edenin boynunu kırarım" tehdidini savurup subayları defetti. Yemekten sonra gene atına bindi, askerlerini teftiş etti. Gerçekten de askerin hali berbattı. Yalın ayak başı kabak yaşıyorlardı adeta. Unutmayın, mevsim kış vakti ve o ayazın ortasında askerin en çok ihtiyaç duyduğu şey azıcık bir konfordu. Bu yeri gelir bir bardak sıcak çay olur, yeri gelir bir çikolata parçası olur. Tamam, Churchill nefret objesiydi ama bu nefreti daha da arttıracak eylemlerin içine girmedi. Oldukça çalışkan, yaratıcı ve askerinin geçimini, görümünü, sıcak tayınına gerçekten dert eden bir komutan portresi çizdi. Tamam, şerefsizin teki falan da adam gerçekten de lider karakteri olan birisi. Güçlü bir kişiliği var. Bunu da askerlerine yansıtmayı ve askerin disiplinini ilerleterek savaşa hazır hale getirmeyi becerdi. Tabii güvenlerini kazanmayı da başardı. Cephe gerisinde 3 haftalık yoğun bir çalışmadan sonra tabur yeniden savaşa hazır hale gelmişti. Bu süre boyunca Churchill neredeyse her bir askerini teker teker muhatap alarak çarpışma anında neyi niçin yapmaları gerektiğini öğretti. Askerini sıkı bir talimden geçirerek savaş ekipmanlarının, silahlarının, mühimmatın yeter miktarda ve işler durumda olmasını temin etti. Kendisi de bizzat cephenin tam ortasında savaşmadı ancak siper savaşı denen şeyin bütün gereklerini de it gibi çalışarak öğrendi.
Dikenli teller nasıl kesilir, makineli tüfek nasıl kullanılır, sipere giren düşman askeriyle nasıl savaşılır vesaire konularda her ne gerekiyorsa onu da öğrendi. Bir bütün olarak taburun bütün eksiklerini giderdi. Taburdaki asker sayısı yarıya inmişti. Yeni askerleri bulup getirtti, tabura entegre etti. Terfi sırası gelen askerlerin terfisini hemen yaptırdı. Karavanayı hem iyileştirdi hem de bollaştırdı. Askerine model model miğferler getirtti. Askerlerin gerginliğini azaltmak adına konserler ayarladı, spor musabakaları yaptırdı. Hatta taburlar arası futbol şampiyonası bile düzenletti adam. Ancak emri altındaki subaylar Churchill'e gıcık kapmaktan hala vazgeçmiyordu. Çünkü askerin gönlünü hoş tutmak için askere çok yumuşak davrandığını düşünüyorlardı. Hatta subaylardan bir tanesi günlüğüne şunu yazmış. Churchill, Loos muharebelerinde çarpışan askerlere karşı özellikle müsamahakardı. Onlara bilhassa torpil geçerdi. O yüzden daha önceden Loos'un adını bile duymamış olan askerler ben de Loos'ta savaştım diyerek sıraya girdiler. Hatta Churchill'den öylesine bir yüz buldular ki bu askerler teğmenlerine bile cehennem ol sen de kimsin demeye başladılar. Cephe gerisindeki 3 haftalık hazırlıktan sonra Churchill'in taburu düşman hattına 1000 metre mesafeye konuşlandırıldı. Tabi burası düşmanın sniper atışlarının menzili içindeydi. Alman uçakları arada sırada bu noktaya sorti yapıyorlar, sürekli olarak rahatsızlık veriyorlardı. Az biraz dikkatsiz davranan bir asker ya bir sniper kurşununa ya da uçaktan elle atılan bir bombaya kurban gidebiliyordu. Arada sırada beklenmedik anlarda Alman topçu ateşi de bu sektörü yokluyordu. Bu durumdan bıkan askerler ulan Churchill'in burada olduğunu bilen Alman topçusu özellikle bizi hedef alıyor diye mızmızlanmaya başladılar. Halbuki durum tam tersiydi. Tabur komutanı Churchill olduğu için asıl kıyametin koptuğu sektörlere gönderilmemişlerdi. Ama savaş haliydi. Tabii ki düşmanın taciz ateşi olacaktı. Üstelik Almanlar gerçekten Churchill'in bu sektörde olduğunu bilseler ne yapar ne eder orayı top ateşine boğarlardı. Tabii ki Almanlar Churchill'in orduya yazıldığını ve cepheye geldiğini biliyorlardı. Ancak hangi sektörde olduğu konusunda gerçekten de hiçbir fikirleri yoktu. Sonraki 3 ay boyunca Churchill'in taburu rotasyon halindeydi. 6 günü cephe hattında, 6 günü cephe gerisinde, 6 günü de ihtiyat hattında geçiriyorlardı. Dediğim üzere askerler kesintisiz bir şekilde sürekli olarak siperlerde bulunmuyorlardı. Siperlerde düşmanın taciz ateşi vardı. Ancak bu arada sırada olan bir şeydi. Aralıksız olan şey ise bir an bile dinmeyen dondurucu Belçika kışıydı. Şubat ayının sonuna kadar bölge kalın bir kar tabakasıyla kaplanmış, hava sıcaklıkları sürekli olarak dondurucu bir soğukta seyretmişti. Bunlara rağmen Churchill günde 3 kere sorumlu olduğu sektördeki siperleri geziyordu. Ve her bir teftiş en az 2 saat sürüyordu. Yani her Allah'ın günü 6 saat siperlerde askerinin arasındaydı. Siperlere çamur labirenti adını vermişti. O başındaki o acayip Fransız miğferi de onun alameti farikası olmuştu ve bunu Almanlar da biliyorlardı. Dolayısıyla Alman sniperlarının dürbününe takıldığı anda açık hedefti. Sniperların bir de şöyle bir özelliği vardır. Genel olarak sıradan askeri değil, rütbelileri hedef alırlar.
Şayet bir Fransız miğferini İngiliz sektöründe görselerdi, bunun kesinlikle Churchill veya yüksek rütbeli bir Fransız subayı olduğunu anlamaları işten değildi. Siperleri teftiş ederken Churchill büyük bir sabırla askerleriyle teker teker konuşur, onların motivasyonlarını arttırmaya çalışırdı. Açıkçası bir siyasetçinin en iyi bildiği şeylerin birincisi yalan söylemekse diğeri de gaz vermekti. Ki zaten bu da bir çeşit yalandı. Arada sırada doğru söylediği de oluyordu tabii ki. Mesela şöyle dermiş. Karşı siperlerden kurşun sesi gelince kafayı eğmenizin anlamı yok. O kurşun sizi çoktan ıskalayıp gitti. Aynı şekilde hemen yakınında patlayan bir düşman güllesinin sesini duyunca kendisini de yere de atmazdı. Çünkü güllenin şarapnel parçaları çoktan her tarafa saçılmış ve tehlike bitmiş olurdu. Ya da o öyle düşünüyordu. Siperlerin mühendisliği ile de yakından ilgiliydi. En büyük sorun yağmur ve eriyen kar sularının siperlerde birikmesiydi. Adamını bulup bu sorunu giderecek olan drenaj sistemini kurdurmayı da ihmal etmedi. Tabii kendisi de bir işçi gibi bu çalışmalarda ter döküyor, bu türden mühendisliğin inceliklerini öğreniyordu. Siper nasıl yapılır, nasıl tamir edilir, hangi malzeme en uygunudur gibi konularda uzman olmadıysa da oldukça bilgi sahibiydi artık. Hani dedik ya, bir siyasetçinin en iyi bildiği şeylerden birisi de gaz vermektir. Elemanımız ne zaman bir aksilik çıksa, askerin morali bozulsa hemen mevzuya dalar, moralinizi bozmayın, savaş halidir, bu aksilikler olur babında bir şeyler geveler, askerini yatıştırır ve teskin ederdi. Mesela hiç ihmal etmediği işlerden birisi de yaralı ve hasta askerlerini hastanede ziyaret etmek, onların gönlünü almak ve moral vermekti. Tamam, Churchill'in bulunduğu sektör yoğun çatışmaların, muharebelerin olduğu bir sektör değildi. Bu yüzden göreceli olarak rahat bir dönem geçirmişti. Ancak bu Churchill'in gözü kara adımlar atmasına da engel değildi. Bak işte bu yönüyle takdir ettim bizim Bulldog'u. Bu eleman bilhassa geceleri siperlerden çıkar, No Man's Land denilen, benim de karanlık bölge dediğim düşman askerleriyle İngiliz siperleri arasındaki bölgeye sürüne sürüne gider, ne var ne yok diye ortalığı kolaçan ederdi. Yani en ufak bir hatasında alnından veya mabadından sniper kurşunu yemesi işten değildi. Arada sırada Alman makineli tüfekleri takır takır o bölgeyi tarar, böyle anlarda top mermilerinin açtığı kraterlerden birini atlardı. Tabii aptalca kazalar yaptığı da olurdu. Gene böyle bir top güllesinin kraterine göbekleme atladığında birden bir el feneri yanar, bulundukları krateri ışıl ışıl aydınlatır. Yanındaki adamlara kapatın şu ışığı, Almanlar yerimizi bulup bizi biçecekler. Ne salak herifler var yahu şu dünyada diye azarlarken yanındakiler komutanım sizin feneriniz parlıyor derler. Meğer koca bir dana gibi çukura göbek üstü atlayan Churchill artık nasıl yaptıysa yapmış, götüyle cebindeki ışıldağı açmıştır. Götüyle dağı deviren dedikleri de bu olsa gerek. Mahiyetindeki subaylar daha sonradan Churchill için karanlık bölgede fil yavrusu gibi bağıra çağıra dolaştığını yazacaklar. Tamam, Churchill'in bulunduğu sektör nispeten hareketsiz bir sektördü. Ancak buna rağmen askerlerinin %15'i ya sniper atışıyla ya toplardan sıçrayan şarapnel parçalarıyla ya da arada sırada Alman siperlerine yaptıkları küçük sortiler esnasında ölmüş veya yaralanmıştı. O kadar da sessiz ve sakin bir sektör değilmiş. Aradan aylar geçmiş, artık kış bitmiş, bahar ayları ise handiyse gelmiştir. Aylardan Mayıs, yıllardan 1916. 2 Mayıs'ta Almanlar gaza gelip Churchill'in bulunduğu bölgeye 30 top mermisi gönderdiler.
Hiçbir şey olmadı. Hiç kimsenin burnu bile kanamadı. Ancak Churchill buna Almanların kendisine düzenlediği veda partisi adını verdi. Çünkü artık Londra'ya gidiyordu. İngilizler Gelibolu'yu boşaltalı 4 ay olmuştu. Çanakkale rezaleti tamamıyla olmasa da yavaş yavaş insanların hafızalarından siliniyordu artık. Dolayısıyla cepheyi bırakıp Londra'daki siyasete geri dönmenin tam vaktiydi. Siperlerde kafayı mermiye uzatırken bunu sık sık düşünüyordu zaten. Hala milletvekiliydi. Parlamento sıralarında mücadele vererek İngiltere'nin savaşı kazanma çabalarına daha fazla katkıda bulunabileceğini düşünüyordu.
Mayıs ayı gelip çattığında artık zamanıdır deyip siperleri terk etmeye hazırlanırken komutanı olduğu 6. taburla 7. tabur tam da o günlerde birleştirildi. Ancak 7. taburun komutanı rütbe olarak Churchill'den yukarıda olduğu için birleştirilmiş taburların komutanlığı o adama geçti. Böylelikle Churchill de boşa düşmüştü. Daha fazla siperlerde yapacağı da bir şey yoktu. 3 Mayıs'ta emrindeki askerlerle siper gerisine çekildiğinde o da pılısını pırtısını topladı ve Londra'ya geri döndü. Tabii kendisini kahraman gibi karşılayan da olmadı. Siperlerde geçirdiği süre boyunca emrindeki askerlerin 15'i öldü, 123'ü de yaralandı. Bu rakam size yüksek gelmesin. Savaşın curcunalı geçtiği sektörlerde yeri geliyor günde 1000-1500 asker ya ölüyor ya da yaralanıyordu. Dolayısıyla 15 ölü 123 yaralı devede kulak bile değildi. Churchill siperde geçirmiş olduğu 120 günün sonunda askerlerinin ve subaylarının saygısını ve sadakatini kazanmıştı en azından. Halbuki siperlere ilk girdiği günlerde onun neredeyse bir kaşık suda boğacaklardı. Birinci Dünya Savaşı'ndaki siper tecrübeleri İkinci Dünya Savaşı sırasında Churchill'in çok da işine yaradı. Sadece birkaç yüz metrelik bir alanın kontrolünü ele geçirmek için binlerce askerin canını boş yere verdiğini gören elemanımız İkinci Dünya Savaşı boyunca hareketli, mobilitesi yüksek bir savaşı savundu durdu. Doğru da yaptı. Gerçi tankların ve uçakların domine ettiği bir savaş alanında siperlere gerek de yoktu, ihtiyaç da. Parlamento sıralarına geri döndüğünde acımasız bir ilgisizlikle karşılaştı. Kürsüye çıkıp konuşma yaptığında kimse dinlemiyor, sorduğu sorulara cevap alamıyordu. Gitti, karısı Clementine'in de bastırmasıyla çok radikal bir karar aldı ve Çanakkale Savaşları'nın belgelerinin bağımsız bir komisyon tarafından incelenmesi için bastırdı da bastırdı. Başbakan Herbert Asquith en sonunda iyi tamam be amma uzattın diyerek Çanakkale belgeleri incelensin olurunu vermek zorunda kaldı. Ancak kendisi de Aralık 1916'da istifa edip başbakanlıktan ayrılmak zorunda kaldı. Böyle olmakla birlikte komisyon çoktan çalışmaya, belgeleri incelemeye başlamıştı bile. Çanakkale belgelerinin araştırma sonuçları Mart 1917'de yayınlandı. Çanakkale faciasının tek sorumlusunun Churchill olmadığı ortaya çıktı. En azından adını kısmen de olsa temize çıkarabilmişti. Yeni Başbakan Lloyd George Temmuz 1917'de bizim Bulldog'u Savaş Mühimmatı Bakanlığı'na getirdi. Açıkçası bu bakanlık Donanma Bakanlığı'ndan daha da önemli bir bakanlıktı çünkü donanmanın savaş sırasında fonksiyonu sadece Almanya'ya abluka uygulamaya düşmüştü. O büyük deniz savaşları çağı geçmişti. Churchill bakanlık koltuğuna oturur oturmaz bizim Süleyman Demirel gibi nerede kalmıştık deyip kolları sıvadı ve çalışmaya başladı.
Denilene göre çok da iyi bir iş çıkarmıştı. Sonuçta adam bir siyasetçi olarak bütün ahlaksızlıklara sahip olmasına rağmen lider kumaşıyla doğmuştu. Lafı bağlayacak olursak, açıkçası Churchill'in ortaya koyduğu örneğin bir benzeri daha yoktu. Sen git siyasetin en tepesinden siperlerin çamurlarının tam ortasına düş. Ama yıkılma. Ben bittim, ben öldüm, ben mahvoldum deme. Demoralizasyondan bahsetmiyorum. Yani moralinizin bozulmasından. O herkese olur. Mühim olan o moral bozukluğunun moral çöküntüye dönüşmesine engel olmaktır. Ey Senegal halkı, siz de moralinizi bozmayın. Hiçbir şerefsiz sonsuza kadar yaşamamıştır. Geçer bu günler. Çektiğiniz sıkıntılardan hangi tecrübeleri kazandığınıza, hangi fırsatları devşirebileceğinize bakın. Hadi bana eyvallah.